iki bin yirmi beşin hayatınızın tam kontrolünü nihayet elinize aldığınız yıl olduğunu hayal edin. Hedeflerinizin boş vaatlerde kalmadığı, gerçekten neye niyet ettiyseniz onu başardığınız bir yıl. Böyle olmasını ister miydiniz? Gerçek değişim, durumların değişmesini beklemekten değil, zihniyetimizi ve kaderimizi dönüştüren günlük alışkanlıkları benimsemekten gelir. Bugün uyguladığınız alışkanlıklar yarın izleyeceğiniz yolu belirleyecektir. Eğer gerçekten iki bin yirmi beşin hedeflerinize ulaştığınız yıl olmasını istiyorsanız, şimdi harekete geçme, güç, disiplin ve kararlılıkla hareket etme zamanıdır. İşte bu yüzden bugün size iki bin yirmi dörtte hayatımı değiştiren on alışkanlığı sunacağım ve eminim ki iki bin yirmi beşinizi değiştirecekler. Alışkanlık bir. Günlük öncelikler listesi yapın ve ertelemeden yerine getirin. Bir fırtınanın ortasında sizi yönlendiren bir pusulanız olduğunu hayal edin. Bu pusula olmadan nereye giderdiniz? Muhtemelen hedefsiz bir şekilde döner, zaman ve enerji kaybederdiniz. Ta ki fırtına sizi sonunda yıkana kadar. İşte erteleme böyle çalışır, sizi hareketsiz bir duruma çeker ve net bir öncelikler listesi olmadan, ilerlemeden döndüğünüzü bulursunuz. Hayatınızın kontrolünü ele almanın anahtarı her gün neyin gerçekten önemli olduğunu bilmektir. Eğer önceliklerinizi belirlemezseniz durumlar sizin için belirler. Her sabah bir liste yazma basit bir egzersiz gibi görünen şey aslında dönüşümün ilk adımıdır. Önceliği olanı önceliklendirmeye karar vermek, zamanınızın kontrolünü ele almanızı sağlar, zamanın hayatınızı kontrol etmesinin yerine. Her sabah üç önceliğinizi listeye alın ve bu görevlerin dikkatinizi ilk alacaklarından emin olun. Ertelemek için yer yok. Bir rapor yazmanız gerekiyorsa postanızı kontrol etmeden önce yapın. Egzersiz yapmanız gerekiyorsa tüm bahaneleri düşünmeye başlamadan önce yapın. Bunu yapmaya başladığınızda günlerinizin artık son dakika görevlerinin aciliyeti tarafından domine edilmediğini fark edeceksiniz. Daha odaklı, daha sakin olacak ve çok daha üretken olacaksınız. Her seferinde acil bir şeyden önce önemli bir şey yapmayı seçtiğinizde aklınızı gerçekten önemli olan şeye odaklanmak için eğitiyorsunuz. Günün sonunda gerçekten yapmanız gereken şeyi yapmadığınızı, bunun yerine saatlerce mesajları yanıtlayıp hedeflerinize katkıda bulunmayan görevleri yerine getirdiğinizi fark ettiniz mi? Bu erteleme tuzağıdır. Sizi meşgul olduğunuzu hissettirir ama aslında ilerlemiyorsunuz. Mükemmel bir gün geçirmek ya da bir üretkenlik makinesi olmak hakkında değil.
Fella, all things told.
Yaptıklarınızla ve zamanınızı nasıl kullandığınızla ilgili niyetli olmak hakkında.
My kind of maniac.
Ne yapmanız gerektiğini yaptığınız her seferinde istekli olmasanız bile kendinizin daha iyi bir versiyonu olmak için ihtiyacınız olan disiplini oluşturuyorsunuz.
Score one for the Crimson Raiders. You and Claptrap secure the area. I'm on my way.
Motivasyon her zaman orada olmayabilir ancak eğer ilk adımı atmayı seçerseniz eylem her zaman elinizin altında olacaktır. Disiplin doğuştan gelen bir şey değil, zamanla yetiştirdiğimiz bir şeydir. Kendinizi motivasyonlu hissetmeyi beklemek yerine sadece başlamaya zorlarsanız ne olurdu? Motivasyon eylemi takip eder, tersi değil. Önemli olanı yapmayı taahhüt ettiğinizde, hatta istekli olmasanız bile her gün inşa edilen güçlü bir alışkanlık oluşturursunuz. Ve böylece adım adım hedeflerinize daha da yaklaşırsınız. Bir kenara bıraktığınız her görev kaçırılmış bir fırsattır. Ancak her seferinde bu görevi ertelemeksizin ele aldığınızda her zaman olmak istediğiniz kişi olma yolunda ilerlersiniz.
Looks like I could use a pick-me-up.
Bu alışkanlığı günlük yaşamınızın bir direği yapın ve yakında üretkenliğinizin ve başarı hissinizin nasıl arttığını göreceksiniz. Zaman açısından küçük bir yatırım ancak uzun vadede getirileri büyük. Alışkanlık iki. Günün ilk saatlerinde telefon kullanımını sınırla. Gözlerinizi açtığınız ilk anın, günün geri kalanı için tonu belirleyebileceğini hiç fark ettiniz mi? İlk eyleminiz telefonu almaksa hızla bildirimler, e-postalar ve sosyal medya denizine dalarsınız.
So,
Aniden mesajlara yanıt verir, haberleri okur veya hayatınıza gerçek değer katmayan güncellemeleri kontrol eder durumda bulursunuz. Bu, günü sürünerek başlamak gibi gerçekten ihtiyaç duyduğunuz enerji ve odaklanmayla başlamak yerine, uyanır uyanmaz yaptığınız ilk şey, gün boyunca nasıl
I'll bet. Well, the cult's destroyed every other Crimson Raider stronghold, so this'll have to do for now. So what's your name, killer?
I'm Zay. You're the lady from my brain.
hissettiğiniz ve nasıl davrandığınız üzerinde derin bir etkiye sahiptir.
Yeah, about that. Not the weirdest thing you're gonna see on Pandora.
Kendinize telefonu anında kontrol etme tuzağına düşme izni verirseniz, sadece enerjinizi tüketmeyen, aynı zamanda konsantrasyon yeteneğinizi çalan bir dizi dış uyaranın teslimiyetine girersiniz.
But seriously, thanks for answering my call. We might not have the numbers, but with a badass like you, we've got a fighting chance. Welcome to the Crimson Raiders. Pandora's a dangerous place. That grenade mod
Amaçla başlamak yerine dünyanın taleplerinin pasif bir izleyicisi olursunuz. Günün ilk saatlerinde telefon kullanımını sınırlamak, üretkenliğinizi ve refahınızı dönüştürebilecek basit ama güçlü bir değişikliktir.
come in handy. You should equip it before we get started. Let me know when you're ready.
Bu alışkanlık gününüzü dış dünyanın dikkat dağıtıcıları olmadan iç odaklanmayla başlama
A little extra boom never hurt anyone. Except targets.
All right.
fırsatı verir. Sosyal medya güncellemelerini görmek yerine ilk dakikalarınızı kendinize odaklamak için ayırdığınızı hayal edin.
More C O V. Let's see what you got, recruit.
Dünyanın başlangıçta sizi ezmesine izin vermek yerine, zamanınızı nasıl kullandığınız konusunda kontrolü ele alırsanız ne olurdu? Telefon kullanımını sınırlayarak bu süreyi gerçekten size katkı sağlayan şeylere ayırabilirsiniz. Meditasyon yapmak, egzersiz yapmak, okumak veya günü planlamak. Bu küçük ayarlama güçlü etkilere sahiptir. Uyanır uyanmaz telefonun gündeminizi belirlemesine izin vermezseniz, zihninizi gerçekten önemli olanı önceliklendirmek için eğitiyorsunuz. Gününüzü sakin bir şekilde sürekli bağlı olmanın stresi olmadan başlarsanız, her görevi daha sakin ve odaklanmış bir zihin durumuyla ele alabilirsiniz.
Bad fighting, killer.
Ayrıca sabahları sosyal medyadan kaçınarak kendinizi başkalarıyla karşılaştırma döngüsüne düşme riskini azaltırsınız.
All right, we got a foothold.
Bu da ruh haliniz için son derece yıpratıcı ve olumsuz olabilir.
Maybe things are turning our way. Come on, killer, you're with me.
Bu basit bir değişiklik ancak etkisi az değil.
Let me catch you up. A while back we found a map. It led to vaults all over the borderlands.
Bu karanlık bir odada bir ışık yakmak gibidir.
Dream come true, right? I didn't realize how big of a target it would make us.
Günün ilk saatlerinde kontrolü ele alarak elde ettiğiniz netlik, gününüzün geri kalanını aydınlatabilir.
We got attacked and the map was lost. Been looking for it ever since.
Telefon kullanımını sınırlamak, her günü daha güçlü ve daha odaklanmış bir zihin durumuyla başlamak için alabileceğiniz en etkili kararlardan biridir.
This way. I was so focused on finding the map, I didn't notice that Pandora was changing. Bandit clans used to just murder each other for fun. Now they're all under one banner. A cult.
Alışkanlık üç. Günde en az otuz dakika fiziksel egzersiz yapın. Hiç bu kadar çok taahhüdünüz olmasına rağmen bazen neden yorgun, enerjisiz veya hatta fiziksel bir rahatsızlık hissiyle kendinizi bulduğunuzu merak ettiniz mi?
Right. Come on, let's take a look around. The leaders of the Calypso Church and their followers worship them like gods. They're convinced the map will lead them to something called the Great Vault, and they've been slaughtering anyone who gets in their way.
Enerjimizi tüketen sadece iş veya sorumluluklar değil, aynı zamanda hareketsizliktir.
I heard a rumor the Bandit clan found an alien artifact in the desert. Could be the map.
Vücudunuzu bir motor gibi düşünün.
That's what we're here to find out.
Eğer kullanmazsanız arızalanmaya başlar. Fiziksel egzersiz, bu motorun verimli bir şekilde çalışmasını sağlayan yağdır.
Let's see what that Shiv asshole knew about the map. Gonna look around.
Günde en az otuz dakika fiziksel egzersiz yapmak sadece sağlığınızı etkileyen bir değişiklik değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal durumunuz üzerinde derin bir etkisi vardır.
Perfect.
Hareket ettiğinizde sadece fiziksel durumunuzu iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda endorfinler, yani iyi hissettiren ve mutluluk veren hormonları da salarsınız.
What do we have here?
Bu, tüm vücudunuzu dolaşan pozitif enerji bir enjeksiyonu gibidir. Bir yürüyüşten, bir yoga seansından veya hatta kısa bir antrenmandan sonra kendinizi nasıl hissettiğinizi fark ettiniz mi?
The map. We have to beat them to the Sun Smashers.
Eğer egzersizin sadece kilo vermek veya kas kazanmak isteyenler için olduğunu düşündüyseniz, bir kez daha düşünün.
I'll open the gate.
Egzersiz yapmak sadece görünüş meselesi değil, genel sağlığınız için bir gerekliliktir. Egzersiz, gerginlikleri azaltmanıza, stresi azaltmanıza ve konsantrasyonunuzu artırmanıza yardımcı olur. Büyük şeyler başaran herkesin enerjinin anahtar olduğunu bildiğini.
Egzersiz size bu enerjiyi sağlar.
I'm gonna set up camp and gather some intel on the Calypso.
Mesele spor salonunda saatler harcamak değil, sizi aktif ve uyanık tutacak bir günlük uygulama eklemektir.
Find a Sun Smasher war chief and do whatever it takes to get that map.
Basit bir otuz dakika antrenman potansiyelinizi açığa çıkarmak için yeterli olabilir.
What are we working with here?
Koşu, yüzme, yoga yapma veya ağırlık kaldırma olsun, herhangi bir fiziksel aktivite zihninizi ve vücudunuzu derinden etkiler.
Place kinda sucks, but it's all we got at the moment. Not the first time the Raiders have had to start from scratch. It's no sanctuary. Hope Ellie gets that ship working soon.
Anahtar, bunu günlük rutininizin bir parçası haline getirmektir. Fiziksel aktiviteyi bir yük olarak görmek yerine, sağlığınıza ve geleceğinize bir yatırım olarak algılamanız ne dersiniz? Rahatlık tuzağına düşmek kolaydır, egzersiz yapmak için zaman olmadığını veya buna izin veremeyeceğiniz bir lüks olduğunu düşünmek. Ancak gerçek şu ki, günde sadece otuz dakika egzersiz ekleyerek üretkenliğinizi, ruh halinizi ve günlük zorluklarla başa çıkma yeteneğinizi artırırsınız. Egzersiz, diğer tüm alışkanlıkları tetikleyen alışkanlıktır. Fiziksel olarak iyi hissettiğinizde zihniniz daha net, daha odaklı ve daha motive hisseder. O yüzden daha fazla düşünme. Şimdi bu kararı al ve egzersizi günlük bir alışkanlık haline getir. Vücudunuz ve zihniniz size teşekkür edecek. Alışkanlık dört. Her gün en az on dakikanızı okumaya ayırın. Her günün sonunda bir bilgelik parçası çıkarabileceğinizi veya sizi daha iyi olmaya teşvik edecek yeni bir şey öğrenebileceğinizi hayal edin. Okuma tam olarak bunu yapma gücüne sahiptir. Sadece okumak için okumaktan bahsetmiyoruz. Aksine zihninizi büyümenize yardımcı olacak değerli bilgilerle beslemekten bahsediyoruz. Dikkat dağıtıcıların bol olduğu bir dünyada her gün en az on dakikanızı okumaya ayırmak, kendinize yapacağınız en güçlü yatırımlardan biridir. Hiç büyük liderlerin, düşünürlerin ve girişimcilerin her gün okuma zamanı ayırdığını fark ettiniz mi?
Damn it. That's the Sun Smasher's camp, but it looks like the C O V got there first.
Bu bir tesadüf değil.
Don't let them leave with the map, killer.
Okuma, bilgi ve bilgelik kapısını açar. Her gün sadece on dakika okumak, zihninizi aktif ve sürekli genişleyen tutmanızı sağlar. Bir kitap, bir makale veya hatta kısa bir deneme olsun, önemli olan her gün bir anınızı yeni bir şey öğrenmeye ayırmaktır. Bu alışkanlığın şaşırtıcı yanı zamanla bu günlük on dakika derin bir bilgi birikimine dönüşür. Bir yıl boyunca her gün sadece on dakika okursanız, sonunda üç binden fazla sayfa okumuş olursunuz. Bu da birçok tam kitaba denk gelir. Sadece bu küçük sürekli çabanızla neler öğrenebileceğinizi, hangi yeni kavramları ve bakış açılarını edinebileceğinizi hayal edin. Bilgi bir kas gibidir. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar güçlü olur. Dünyanın en başarılı insanlarından bazılarının, örneğin Warren Buffett'ın günde beş ila altı saat okuduklarını biliyor muydunuz?
Elbette bu tür uçlardan bahsetmiyoruz, ancak onların okumaya verdikleri önemi öğrenebiliriz. Bu, onların güncel kalmalarını, yenilikçi fikirler üretmelerini ve bilinçli kararlar almalarını sağlayan bir araçtır.
Yo! Little help?
Bu alışkanlıktan yararlanmak için milyarder olmanıza gerek yok.
Someone help me!
Sadece günde on dakika ile dünyayı gördüğünüz şekli değiştirebilirsiniz.
That would be you!
Okuma ayrıca zihinsel sağlığınıza doğrudan bir etkisi vardır.
Oh, breathe.
Sizi günlük endişelerden uzaklaştırır, hayal gücünüzü genişleten hikayelere veya tutkulu olduğunuz konulara dalar.
Whoa, oh, yeah, yeah, uh, uh, feet work, good. Nice to meet you. Hey, thanks. If you hadn't come along, I might be dead.
Okuyarak zihninizi rahatlatır ve olumlu ve zenginleştirici bir şeye odaklanmanızı sağlar.
So, what are you doing here? I'm working with the Crimson Raiders.
Bu günlük uygulama, stresi hafifletme ve konsantrasyonunuzu artırma yolunda bir yöntem olabilir.
Lilith sent me to find some nonsense. I assume there's a reward. You're with the Firehawk? Oh man, I used to run with Lilith back in the day.
Öyleyse neden ilk adımı atmıyorsunuz?
But, you know, now I'm a bandit war chief.
Her gün on dakikanızı okumaya ayırın ve zamanla sadece zihninizi zenginleştirmekle kalmayıp hayatınızı dönüştürdüğünüzü gözlemleyin.
<laughs> Goes unsmashed. I mean, at least I used to be a war chief. Until my clan found that stupid alien junk. I warned them not to mess with that crap.
Ne okuduğunuz, nasıl düşündüğünüzü değiştirebilir, ne düşündüğünüz, ne yaptığınızı değiştirebilir ve ne yaptığınız kaderinizi değiştirebilir.
But what do they do? They tie me up and they take it to the Calypso Twins. Not cool, bro. Well, we should probably get out of here before.